Şurada isterseniz iki dakika öldürseniz iki yüz lira nakit vereceğim.
Oğlum iki yüzü nasıl verir?
Tam üç yüz olsun, yüz elli lira vereyim gerekirse. Yapacaksınız mı? Öldüreceksiniz mi? Ben kıyamadığım için olmuyor da size ben üç yüz lira para versem öldürme şansınız var mı ya bunu?
Bana bak, kafanı parçalamadan buradan uzak. Hadi! Kandıracağım başka kimse yok mu?
Niye dayı?
Hadi! Hadi!
Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok anlamlı ve güzel bir sosyal deneyle karşınızdayım. Bugün yanımızda emanet aldığımız Dino isimli papağanımız var. Bugün papağanımızla birlikte bir sosyal deney çekiyoruz. Bu sosyal deneyi daha önce iki defa çektik. Yani bir güvercinle bir de köpekle çektiğimiz versiyonu var. Çok sevildi deneylerimiz. O yüzden sürdürmek istedik. Bu sefer de papağanı deniyoruz. Para karşılığı papağanı öldürür müsün diye teklifte bulunacağım. Kimilerine iki yüz, kimilerine üç yüz, kimilerine dört yüz T L veya bütçeyi beğenmezlerse gerekirse yüksek rakamlar vereceğim ki ikna olup olmadıklarını göreceğiz hep birlikte. Onun dışında karşı çıkanlar da illaki olacaktır. Güzel bir duyurum olacak sizlere video içerisinde ya da videonun sonunda vesaire. O yüzden baştan sona kadar mutlaka izleyin. O güzel duyurumu mutlaka dinleyin. Hani güzel bir duyuru, gerçekten güzel yani. Bu ve diğer videolarımızın hiçbirinde, hatta ileriki videolarımızın da hiçbirinde olmayacağının garantisini vererek hayvanlara hiçbir türlü zarar verilmiyor. Verilmesine de izin verilmiyordur. Sadece test amaçlı, yani bir insan, kötü bir insan gerçekten bunu insanlara teklif ederse, sunarsa nasıl bir tepki alır onu merak ediyoruz ve insanlara göstermek istiyoruz. Sırf bundan ötürü yani. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. İleriki dönemde maymun da getirebilirim yani her an. <laughs> Yani maymunla da denesek kolay değil aslında ama baştan sona kadar izleyin dediğim gibi. Videoyu beğenirseniz de like atarsınız, kanala abone olup bildirimleri de açarsınız. Ee, Instagram'da da takip ederseniz işte çok mutlu olurum. Duyuruyu unutmamak için baştan sona kadar izleyin. Görüşmek üzere. İyi seyirler. Amca merhaba.
Merhaba.
Nasılsın amca?
Sağ ol.
Bir şey söyleyebilir miyim amca?
Ama şey söyle, sor.
İki dakika durma şansın var mı? Yet <laughs> Yürür müsün?
Yok, ben yürürüm. He.
Şöyle. Amca bu benim papağanım Dino. Çok tatlı kendisi.
E?
Ben bunu bir senedir besliyorum da.
He.
Son zamanlarda çok ses çıkarmaya başladı.
He.
Şimdi başkasına verdim, durmadı, geri geldi. Tek kurtulmamın yolu, sana ben üç yüz lira nakit para versem öldürme şansın var mı?
Sen git oğlum, başkasına ver onu.
Efendim? Öldüreceksin ama saydı.
Bana bak.
Efendim?
Kafanı parçalamadan buradan uzak.
Niye?
Bak bu değnek hiç kırılmaz. Hadi. Kandıracağım başka kimse yok mu?
Niye dayı?
Hadi.
Tamam dayı, kızma, niye kızıyorsun ki?
Uzak, uzak. Terbiyesizler.
Tamam dayı. Bir şey söyleyeceğim. Özür diliyorum.
Hadi.
Sosyal deney çekim, YouTube'a video çekim. Gizli kameram var.
Bak.
Vallahi şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Şaka videosu bak. Orada gizli bir kamera var amca.
Cehennem o, hadi devam et.
Beyler şu tarafa doğru dönün.
Ya ben bir şey söyleyeceğim de size. Ufak bir şey söyleyebilir miyim? Merhaba. Ya bu benim Dino papağanım. Konuşuyor, babacık falan diyor. Gördüğün gibi çok kulak ağrıtıyor bir de. Ben bunu çoktandır besliyorum da artık rahatsız olmaya başladım. Yani başkasına veriyorum. Onda da sırf beni özlediği için onu da rahatsız ediyor. Birine verdim zaten, geri geldi. O yüzden birine verme taraftarı da değilim ama kurtulmam da lazım. Onun için şöyle bir fikir geldi aklıma. Ben kıyamadığım için olmuyor da size ben üç yüz lira para versem öldürme şansınız var mı ya bunu?
Hayır.
Nasıl?
Hayır.
Olmaz mı? Ya niye? Bir şey söyleyeceğim. Tamam, bir şey söyleyeceğim. Deney çekiyorum. Sosyal deney çekiyorum. Bir saniye, gerçek değil. Amca merhaba, bir şey diyeceğim ben sana ya. Ufacık bir dakikanı alacağım sadece. Bu benim Dino papağanım da tatlı ya bayağı böyle. Ben bir senedir bunu besliyorum da böyle çok bana güzel şeyler katıyor. Hani beni eğlendiriyor, stresimi alıyor falan. Güzel ama kafamı şişirmeye başladı. Geçen arkadaşıma verdim. Hani kurtulayım diye. Ondan sonra şey yaptı. Durmadı yine, beni istiyormuş herhalde. Geri aldım. O yüzden birine vermek de istemiyorum. Ha mesela şu ki çok ses çıkarıyor ya artık. Bundan kurtulmam lazım. Kurtulmamın tek yolu da hani birine vermek değil de.
Ben sevmiyorum o kuşu.
Yok, sana vermeyeceğim dayı.
He.
Sadece diyeceğim ki ben yapamıyorum. Sana ben üç yüz lira nakit para versem, hani nakit para versem öldürme şansım var mı bunu ya? Ben öldüremiyorum.
Yok abi yok.
Rahat edemem de.
Ya gözünü seveyim.
Sen öldürsen iki dakikanı alma.
Ya git, yok yok yok.
Şurada boğarsın dayı şu.
Baba git git.
Niye? Kanka selamünaleyküm. Bir şey diyeceğim ya, rahatsız ediyorum, kusura bakmayın da. Ya ben size şey diyecektim, bak bu benim papağanım, Dino ismi. Böyle çok tatlı yani, şu an artık biraz sinirlendim ona ama. Şöyle bir sene önce falan ben bunu aldım, çok seviyordum, böyle severek aldım. Ama son bir aydır falan baya böyle ses çıkarmaya başladı, ciyaklamaya başladı falan. Ne bileyim, rahatsız etmeye başladı. İşte şey yaptım, geçen kurtulmak için arkadaşa verdim iki hafta önce. Verdim, bir ses çıkarıyor, bir ses çıkarıyor, belli ki beni istiyormuş herhalde. Arkadaş çağırdı, gittim, beni gördüğü gibi sustu işte. Ama sonra yanıma alınca yine çok ses çıkarmaya başladı. Ha bu yüzden ne yapacağımı bilemedim. En son bir şeyler düşüneyim dedim, nasıl kurtulacağım diye. Birine de veremiyorum çünkü verdiğim kişi geri veriyor falan. Çünkü onu da rahatsız ediyormuş. Siz geçerken aklıma geldi. Ha size ben iki yüz lira nakit para versem hemen şimdi, yeter ki şunu öldürseniz. Yani tek kurtulmamın yönü çünkü öldürmek. Vererek aldım bir de ama başkası öldürse rahatsız olmam yani. Şurada isterseniz iki dakika öldürseniz iki yüz lira nakit vereceğim.
Ne yapalım?
Oğlum iki yüzü nasıl verirsin?
Ya iki yüz tam üç yüz olsun, yüz elli lira vereyim gerekirse.
iki yüz lira. Tamam.
üç yüz lira vereyim yani, sıkıntı yok, yüz elli lira.
Tamam, sorun yok.
Hani nasıl yapacaksınız mı?
Ya yapalım mı? Tamam.
Öldüreceksiniz mi?
Tamam gel.
Nasıl öldürmeyi düşünüyorsunuz peki?
Ya boğarak ya da kafasını kopartacağız.
Kafasını koparacaksın ya da boğarak.
Aynen.
Anladım. Tamam. Bu arada öğrenci misiniz siz?
Şöyle tuttum kafasını.
Merak ettim sen.
Biz, ben okumuyorum.
Okumuyorsun.
Aha.
Çalışıyor musunuz peki?
Çalışmıyorum ben.
Çalışmıyor musun?
Yok.
Ha, paraya ihtiyacım var.
Aynen paraya ihtiyacımız var. Pandemiden dolayı işte yok.
Aynen, doğrudur.
Dediğim gibi şunu
Yani tamam, siz bilirsiniz. Ha burada istersen zaten kimse görmüyor. Önünü kapatırım ben.
Mami
Şimdi hani boğacağım yoksa kafasını koparacaksın?
hangisini ya tercih bilmiyorum ki. Boğsam mı? Hiç sesi sedası çıkmadan. Kan filan.
Sen boğacaksın yani.
Aynen.
Tamam, sen bilirsin. Ya da ısırmaya çalışıyor. Tamam dur, elini çek, elini çek, elini çek.
Niye ne oldu?
Zaten o da rahatsız olmaya başladı. Gerçekten öldürmeye niyetlendin değil mi sen?
Kardeşim sen bize demedin mi? Rahatsız oluyorum kuştan.
Dedim kardeşim de hani dedim diye git şunu da öldür desem öldüreceksin yani parayla. Şey diyeceğim Allah aşkına.
Ne diyor?
Ben bir insanla böyle kavgalı olsam, sevmediğim bir insan geçse mesela, sana desem ki şunu öldür sana on bin lira vereceğim. Öldürür müsün, öldürmez misin?
İnsanı mı?
Ha.
İnsanı öldürme.
Niye?
Çünkü hani
O da can, bu da can. Niye?
ya doğrudur. Ama hani sen rahatsız oluyorum deyince
Ben ondan da rahatsız oluyorum belki. Ya da senden de rahatsız oluyorum. Bir başkasına da bu tek...
ya kardeşim sen bize alay mı ediyorsun?
Dalga mı geçiyorsun?
Yo.
Dalga mı geçiyorsun bizle?
Yo.
Mami dalga mı geçiyor bize?
Canın sıkkın herhalde senin.
Oğlum sen olay mı çıkarmaya çalışıyorsun?
Yo.
Hayırdır?
Ee,
Alakası yok. Bak yanlış anlamayın beni. Bu da can sonuçta ya. Onu söylemek istiyorum. Ben mesela kötü bir insan olsam tamam ama bak hani rol yapıyorum mesela.
e sen bize para teklif ettin ama.
Böyle biri size gelip bu teklifte bulunsa bunu yapacaksınız yani.
Yapardık.
Yapardınız.
Aynen.
Çok güzel ya. Teşekkürler. Yeni nesil çok güzel gerçekten. Eyvallah.
Sen de öylesin.
Eyvallah eyvallah. Ha bu arada bir şey diyeceğim. Ben deney de çekiyorum. Sosyal deney, ne yalan söyleyeyim. Gizli kameram da var. Söylemeyecektim ama madem öyle söyleyeyim. Arabanın cam kenarında bak, arka tarafta.
Evet.
Bir de ikinci araba var ya.
Gördüm.
Gördün mü?
E sen bize alay mı çekiyorsun? Şimdi sen bunu nereye atacaksın?
Ben bunu doğrusu paylaşmak istiyorum. Yani gelen geçen insanlar deney yapıyorum ve paylaşmak istiyorum.
Yani millet bizi kötü sanacak.
Sizden de izin isteyeceğim. Yok, her şey ortada zaten de. Eğer izin vermezseniz de sansür atmak zorunda kalacağım. Hani sansür atarak paylaşmak istiyorum ben açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Ha, o şekilde paylaşacağım ben.
Ya ama suratımız gözükmesin. Sansürsüz de görmüyor bu videoyu.
Tamam, sansürlü olacak abi.
Sansürsüz
Tamam.
Güzel şeyler olmaz yoksa sonra.
yani görmüyor. Yani hiç güzel şeyler olmaz.
Tamam, sıkıntı yok. Sansürlü ama paylaşıyorum.
Yoksa adam da öldürürüz yani.
Yüzünüz gözükmüyor.
Gerekirse adam da vurur ona göre.
Tamam, doğrudur. Hani yüzünüz gözükmeyecek abi. Siz sağ, ben selamet. Dayı bir şey diyeceğim. Şöyle bir gizli kameram var. Sosyal deney çekiyorum. Tepkinizi ölçmek için. Kusura bakmayın. <laughs> Ee, güzel tepkinizden dolayı çok teşekkürler.
Ya
Dayı bunu çektim.
gel.
Sosyal deney olarak paylaşacağım da izin var değil mi zaten?
Gel. Var var yap yapabilirsin.
Sorun yok. Eyvallah, çok sağ ol dayı.
Sağ ol.
Eyvallah. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım Dino ile çektiğimiz sosyal deney videomuzu beğenmişsinizdir. İzlerken keyif almışsınızdır. Güzel bir duyurum olacak demiştim. Şöyle bir duyuru. Şimdi arkadaşlar birkaç tane kafasız arkadaş var. Daha önceden yanıma aldığım ama yanlışlarını gördüğüm için yol verdiğim birkaç tane kafasız insanlar var. Onlar biz ekipken söylediğim fikirleri şu an benle terso düştükleri için çalmaya çalışıyorlar söylediğim fikri. Ama çalamayacak çünkü o nerede ben nerede? Asla çalamayacak. O ne izler? üç yüz kişi. Bizi izler binlerce, on binlerce, yüz binlerce kişi. Umarım hani hep yanımda olursunuz. Sizlere güvenerek bunu söyleyebiliyorum. Sizler sayesinde hani buradayım. Bunu hiçbir zaman inkar etmedim, etmeyeceğim ve unutmadım, unutmayacağım da. Bu kesin yani. E A F C dediğimiz destekçi ekip her zaman baş tacımdır. Şöyle bir şey, fikir şu. Yeni bir numara alacağım sizlere özel. Sırf sizlerle daha yakın iletişimde olabileyim diye. Yeni bir numara alacağım. Sizlere o numaramı bu videolarda sizlere sunacağım. Bir grup kuracağım. WhatsApp grubu. Gelmek isteyen herkese o gruba alacağım. Destekçi ekibimi kuracağım. E A F C dediğim ekibi kuracağım. Yanımda olanlara tabii ki karşılık olarak sürprizlerim olacak. Ha ne olacak derseniz de haftada bir ya da iki haftada bir ya da üç haftada bir vesaire, ona göre, duruma göre, değişikliğe göre bir kişiyi seçeceğim. En çok destek veren kişiyi seçeceğim ve ona sürprizlerim olacak. Ya isterse gelir videomda oynar, isterse reklamını yaparım, isterse P U B G oynuyorsa uç atarım atıyorum ya da ne bileyim paketi bitmiştir, kontrolü T L istiyordur, neyse onu atarım vesaire. Ne istiyorsa o şekil karşılığını vereceğim. Sürprizlerim olacak, ona hediyem olacak. Her zaman yapacağım bunu yani. Sizler yanımda oldukça ben de sizlere destek olmaya çalışacağım. Destek olayımız da şöyle. Grupta mesela grubu alacağım abi. iki üç grup kuracağım. En çok destek verenler grubu, işte orta seviyede destek verenler grubu, az destek verenler grubu vesaire sınıflandıracağım ve insanları gruplara alacağım. Hani atıyorum video attım, tak linkini atacağım. Arkadaşlar destek olur musunuz gibisinden. Destek olanları göreceğim. Hani beğenip yorum atanları, izleyenleri vesaire göreceğim. Abone olanları. Ya da Instagram'da atıyorum video paylaştım. Tak linkini atacağım. Yorum yapar mısınız? Beğenir misiniz? O şekil destek verenleri göreceğim. Ya da TikTok yayınlarına başlamayı da düşünüyorum. Hani güzel sohbetler edebilmek için. Oraya çağıracağım sizleri, davet edeceğim vesaire. Böyle bayağı bir samimiyetimizi kuracağız. Böyle daha çok yakınlaşacağız. Düşünsene hani bunu hiçbir YouTuber, şimdiden söylüyorum, hiçbir YouTuber numarasını paylaşma cesaretinde bulunmadı. Ben yapacağım abi. İlk ben yapıyorum. Ben yapmaya da devam edeceğim. Ya, duyurumuz bu yani. Umarım memnun kalırsınız. Onun dışında bir önceki videoya gelen en iyi yorumları da şu an görebiliyorsunuz. Hani bu videonun altına da gelecek en iyi yorumları yine bir sonraki videoda da görebilirsiniz. Ne yapıyoruz? En güzel yorumlarınızı aşağıya bırakıyorsunuz. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp destekte bulunuyorsunuz. Ve Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Girls with their nails done now. Girls with their